Of, karizmanın öz evladı.
Hazır mıyız Erdem?
Evet.
Dur bekle. Boş yapıyoruz. Bambidi bambidi bidi. <laughs> Şu anda burada mısın? Burada gülüm benim. Gülüşlerine hayran. <laughs> Dostlar selam kardeşim. Bugün yepyeni bir Minecraft videosuyla sizlerleyim. Kaçıncı bölüm bilmiyorum ama bölümün kaçıncı olduğu önemli değil. Bugün büyük sürpriz var kardeşim. Bugün harbiden Erdem sonunda facecam'ini açtı kardeşim. Harbiden Erdem geldi. Kardeşim harbiden hoş geldin ciddiyle.
Ciddiyle hoş buldum hocam.
Hızlı bir şekilde biz bir halı sahaya geçelim. Artık daha iyi yeter. Halı saha önemli yani. Mahallede daha top oynayacağız kardeşim. Öyle değil, onunla değil.
Ne?
Dur dur, onunla değil. Şimdi ben de kapat, göstereceğim oranın sınırını sana şimdi. Ben kayıt dışı bugün akşam vakit bulup her yeri dekor edeceğim. Şimdi sınır neyi biliyor musun Erdem? 1, 2 sınır bu halı sahayı burada yapmaya başlayacağız ama buradan şuraya kadar saymamız lazım.
Evet.
Dur, tam simetrik olması için say bakayım blok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 22, 23, 24. Tamam, çok iyi. Anlamasına 24 oluyor. Diklemesine kaç blok olsun? 1, 2. Ama o ses ne ya? Erdem senin o mikrofonunu s**eyim kanka ya.
Niye ki?
Amına kodum, amına kodum. Mikrofon al ya.
<laughs>
Odun ver bana. <laughs> Dur oğlum, ölüyordum. Şey versene, yeşil buton ver bir.
Yeşil buton ne amına?
Andı ne lan?
Ha, yeşil beton.
<laughs> Yatay sınır kaç olacak ona bakacağım. 31, 32, 40 olsun ya. 40 yeter mi? Kaçı bölebiliyor?
39 yap. 39.
15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 27, 38, 39. Tamam, 39 dedin, 39 yapıyorum. Şimdi gerisi bu çimen olacak değil mi? Burası 3 blok çimen değil mi?
Hı hı. Bura çimen böyle.
Aşağı gidiyor amanam şu bloklarımız ya. Sonra kumla şey yapacağız değil mi Erdem biz? Şey kum diyorum, kürekle kapatacağız şöyle. Hatta ben onu yapıyorum şu anda. Kürekleyeceğiz değil mi şunların üstünü?
Burada amına.
Onuna uğradığını. Erdem halı sahaya elik 11'i getiriyorum la. <laughs> Arkamdan gel.
<laughs>
Arkamdan geliyor hepsi. Vallahi geliyor. Maç yapacak elemanlar hazır.
Güzel. İlk takım çıktı.
Vurmayın ananız. Gel. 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 Gel şimdi gel hop. Bu da son darbe. Hocam bunlarla diziyoruz ama dediğim gibi tam düzgün durmazsa bunları değiştireceğim arkadaşlar, haberiniz olsun. Ha, bunlar da böyle hani şöyle kürekle yapıyoruz dediğim gibi hocam. Eğer kötü durursa bunları yeniden düzelteceğiz. Yani bu yeşil şeyler yerine, şunlar yerine yeşil yün koyacağız arkadaşlar. Sıkıntı yok. Zaten koyunlarımız var. Onları alırız, hallederiz.
Hocam şu betonlarımızı da hızlı bir şekilde koyuyoruz. Halı sahanın etrafını nasıl yapıyorduk la? Biz tam beyaz kuars koyacağız da. Etrafını neyle kapatacağız?
Beyaz kuvars koyacağız.
Ya bizim mahallenin dışı, halı sahanın dışı beyaz kuars ya. Halı sahayı neyle kapatacağız? Taştan kapatak dışı.
Lan
Halı sahanın etrafını neyle kapatıyorduk? Unuttum halı sahayı ya. Şuralara bir kırak. Allah için şu beton işini bir halledek de. Erdem bir ara şu aşağı inip hepsini gebertmemiz lazım. Bana beton versene, bende beton kalmadı.
yok ki, sana hepsini attım.
Nereden yapacağız beton şimdi? Nereden alınıyor?
Ben gidip toplayayım mı?
Tam beraber gidelim oğlum, benim de işim yok, yürü gel.
Gel.
Ben de videoda göstermiş ola sonra game mode game mode demeyin kardeşim. Senin facecam'in duruyor değil mi Erdem hala?
Evet.
Tamam. Game mode bizde yok hocam. Sadece game mode için bak, yalan yok. Şu çimeni bu seferlik game mode'dan dizdik acele olduğu için. O kadar yani. Game mode bizde kardeşim yok yani. Erdem sende yapılacak malzemeler var değil mi? Ben şu aşağı şu zombileri katletmeye gidiyorum. Arkadaşlar şimdi büyük gün. Harbiden ciddili büyük gün bu arada. Aşağıya ben şimdi hepsini katletmeye gidiyorum. Devran döndü kardeşim. Bak aşağı iner inmez sesleri geliyor oçların. Bu saatten sonra biat edeceksiniz lan. Oha, ordu var burada, ordu.
Hepsiyle yapıyorum.
Yap yap.
Dur hepsi olmaz lan. Bayağı bir stack çıkıyor eğer öyle olursa.
Tabii ben şuraları aydınlatıyorum. Şu an buradaki herkesi geberteceğim.
Tamam internette var buldum. Tamam iki stack yeter ya. İki stack yaptım. Çöpleri de koyayım.
Büyük savaş var burada, yanıma gel.
Bekle.
Ananı yine piş.
Mr. Beast bir video çekti. Ve videosunda bir tane beton getirsene şuraya koy.
<laughs> Betonum yok oğlum benim.
Ay beton diyorum ya.
Beton bana da ver de ben de koyayım. Tam bitmek üzere. Hocam artık halı sahamızı da bitiriyoruz. Yani en azından çimlerini hallediyoruz. Kaplamasını da halledeceğiz, rahat olun. Ha dur, kaleyi Erdem, kaleyi kuarstan yapıyoruz değil mi?
Dur.
Kuars alıp geliyorum.
Hayır yünden al.
Ya yün çok uzaktan kötü durur oğlum. Gel. 12 12 yapıyoruz. 1 2 şuradan 12 say. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1.
Dur ben tam orta. Lan oğlum bunlar niye o kadar spamlanıyor buraya? Aa halı sahaya geliyorlar.
Aman.
Halı sahaya geliyorlar.
Beyaz yün niye 60 tane var bende? Ha, kuarstan yapak Erdem bence. Kaleyi kuarstan yapak en azından oğlum.
Niye ki?
Zaten penaltı çizgi noktasını falan yünden yapacağız. Bunu biraz öne yapıp arkasına mı ağ koyuyorduk biz? Evet değil mi?
Evet.
Tamam, 2 blok önden yapıyoruz, okey.
İki. Tamam ben buraya.
3 blok lan, hatta 3 blok, 3 blok.
Beton yok.
Benim kuarsım bitti yine. Kuars versene bana reisim.
İtaat et öyle.
Ya sana ne itaat edeceğim, gider sandıktan alırım piç.
<laughs> Gel gel sana.
<laughs> Kaleyi bir blok daha üste çıkartıyoruz kanka. Arkasına da Erdem ağı nereden yapıyoruz ağı? Ağ örümcek ağından mı oluyordu lan? Birleştirip mi yapıyorduk?
Şeyle. Onu gidip şeyle bulman lazım. Dur chest'te vardı.
Hocam şunları da şöyle koyalım. Galiba halı sahayı da yavaştan bitiriyoruz arkadaşlar. Şunları tekrardan şöyle kürekleyelim. Hop hop.
Şurayı da yaptık mı? Hoppa, güzel. Erdem burayı niye bu kadar büyük yaptın la?
Gel beta.
Burayı küçülttüm oğlum, çok büyük yapmışsın santrayı.
Biliyorum, farkındayım.
Halı sahanın yarısı santra noktası mı? <laughs> Kardeşim burayı şöyle kapatıyoruz.
<laughs>
Hop hop hop. Tamam. Hayda, halı sahamız oluyor. Ay. İlk halı saha hazır kardeş. Tamam, şimdi aynısını buraya da yapacağız. Gel.
Sen yap, ben geleceğim.
2.
Dur ben dışını halledeyim.
Oğlum iki öne yapıyorduk değil mi lan? Yine unuttum bak ben onu. Demir çitle kaplarız etrafını ya da şey tahta çitle. Yani bu beyaz yünleri hem boş harcıyoruz hem de güzel durmuyor. Bizim mahalledeki de böyle değil ya. Öyle yapma o yüzden.
Tamam. 8 tane indireyim.
2 4
Aldım. Şimdi ben o zaman ben şey buluyorum. Taş falan alıyorum gidip işte dışını.
Ne?
Ha, lan dur.
<laughs>
<laughs>
Hocam şimdi halı sahanın beyaz çizgilerini yapacağız. Hızlı bir şekilde onu yapalım. Sonra şu çizgileri de aynı böyle yünlerden yapıyorum kardeşim diyorum. Başlıyoruz haydi.
Dur ben beton alacaktım değil mi?
Ananı aşağı düştüm bak. Ananı! Ya hay bacını. Erdem bu arada beyaz yün bana yetmeyecek ha. Biraz bizim koyunlardan alsana.
Bende bayağı var.
Tamam getir.
Tam getir.
<laughs> Abicim diz şunları da şöyle güzel bir şekilde kardeşim. Hop hop tamam. Oğlum üstün bir şehir olduğu gerçekten yavaştan belli olmaya başlıyor. Bari aşağı düşme, şu salakları geberteyim ya. Üf. Oğlum biraz şey yap lan. Erdem iki blok yap Erdem. Halı saha görünsün dışarıdan amına koyayım. Hapishane mi bura? Halı saha belli değil yavşak. <laughs> Allah Allah. Şurayı yap, ikinci bloğun üstünden koymaya başla. Tamam mı? Aha böyle. Hatta yine görünmüyor. Bir blok mu yap? Bir blok yap Erdem. Halı saha görünsün lan. Zaten etrafını full blok koymayacağım mı? Şey zincir koymayacağım mı?
Evet.
Tamam. Yani bir bloğun üstüne koy ki halı sahaya göre. Lan niye bunun üstüne koydun? Çizgi çektim buraya. Sikeyim seni. Dur kanka, buraya halı sahanın çizgisi bu. Bunun bir dışına çekeceksin.
Al al al.
Aa.
<laughs>
At at hadi.
Al. <laughs>
4 olursa sıçarım ağzına. La at şunu, at at.
Karaya sadaka. Al.
La Erdem at da kanka, dizeceğim dizeceğim.
<laughs>
La at at hadi. Vallahi dizmemiz lazım artık. Hadi la. Oraya çekme beynini. Yün atsana bana bir. Ya çit koy işte Erdem ya. Ömrümden ömür aldın la. Yünlerimizi alalım abicim. Oraya daha çünkü orta sahanın şu korner çizgisi falan filan bir şeyler var. Onları da yapacağız. Oğlum dedim ki sana beynini verdi. Beynine verdi. <laughs> Bak s**eyim demiyorum, verdiğim diyorum.
Hı.
Bunun altına taş koy. Taş taş.
Lan bu ne oğlum? Bu ne? Bu ne? Salak mısın sen? Bu ne? Bu ne?
Gerizekalı mısın oğlum ya? Bu ne lan? <laughs> Piç game mod açmış piç.
<laughs> Ne? <laughs> Lan ne game modu görmüyor musun?
Amına kodum bir vurdun her etraf yıkıldı.
<laughs>
Amına kodum çık lan game moddan. Kapat şunları, kapat şunları, etrafını kapat. Bir de ne game modu diyor utanmadan. La şuraya taş koy, taş taş. Bunun altına taş koy kanka.
Lan oğlum bu ne? Bu ne? Piç mi bu? Oğlum Minecraft mı daha önemli yani şimdi? Hayatım mı amına koyayım?
Tamam dayı, ben hayat Minecraft daha önemli diye bir şey demedim ki. Sen niye hayatında Minecraft'ı vs attırıyorsun ki amına koyayım? <laughs> Allah Allah.
<laughs>
Hayatım vs Minecraft.
<laughs>
Hangisi daha gerçekçi? Evet arkadaşlar, Minecraft daha gerçekçi çıktı.
Allah Allah. Adam durup durup hayatımı da önemli Minecraft. Yaram hayatına bir şey mi dedik? Erdem bir de sabah yaparsan çok sevinirim. Bir de koyunlardan yünlerini almışsın, onlar da daha çıkmamış kanka. Yün lazım bize şu an. Hocam galiba bu iş burada bitti.
Al. Lan biz kapıyı unuttuk. Bu
Dur dur. Kapı giriş şu tarafta ya Erdem. Şu tarafa yap.
Lan biliyorum bu tarafta. Bu tarafta mal mısın amına?
O tarafta. Ben de o tarafta diyorum zaten. Gözüm mü kör? Duymuyor mu?
Ha, oğlum.
Yanlara niye A yaptın oğlum? Şuralara niye A?
Korner.
Hayda hocam halı sahamızda. Game ulaş da havadan göstererek dayımın oğlu.
Uy çok güzel duruyor lan.
Arkadaşlar halı sahamızda an itibar. Uy Erdem camiyle şey ne kadar güzel durdular harbiden.
Harbi lan.
Halı saha bitti, şu bizim ev. Bak şu evin yanına arkadaşlar yeni bir ev yapacağız. Erdem'le kayıt dışı olacak bunlar. Çünkü aynı anda her şeyi yapmaktan yani elimiz sikiliyor. <laughs> Şuraya bak ne yapacağız biliyor musunuz? Şuraya bir ev gelecek. Buraya da bir ev gelecek. Evin yanına BİM gelecek. Ondan sonra caddeye doğru açılıyoruz falan filan. Erdem bir dışarı çıkıp kameradan halı sahayı göstersene. Bizim Google haritalarda halı saha yok çünkü. Bakın arkadaşlar olay ne biliyor musunuz? Bekle Erdem. Senin kameranı açacağım şu an gösterme. Gittin mi la?
Tamam.
Heh dur. Arkadaşlar normalde bak burası şu kısımlar Erdemgil'in evi falan oluyor. Erdemgil'in ne oluyor? Erdem şimdi bak şuradan balkona çıkıp buranın gerçeğini gösterecek size.
Falan oluyor.
Bak bura halı saha, şura cami. Erdem göster bakayım orayı, izliyoruz. Erdem balkona çıktı. Halı saha burası. Şimdi camiyi göster reisim. Evet. Camiyi göster dedim ama duymadı. Neyse. Yani anlayacağınız halı sahamızda şu anda bitmiş bulunmakta. Şu kısım dediğim gibi şu evin beyaz versiyonu olacak. Yani bunun tam tersi rengi olacak buradaki ev. Ondan sonra şuraya bir tane daha ev dikeceğiz. Ondan sonra yan tarafta market derken yani diğer bölüme ne yapacağız biliyor musunuz? Siz diğer bölümde büyük ihtimal şu apartman yapılmış göreceksiniz. Çünkü apartmanlara her bölüm yapamayız yani yetişmez. Bu apartmanı göreceksiniz. Yandaki apartmanları göreceksiniz. Ondan sonra buraya şöyle basketbol sahası gelecek. Ondan sonra şu oğlum Erdem neyde zorlanacağız biliyor musun biz? Okulun bahçesi ve ülküde çok zorlanacağız.
Neydi?
Aa buraya da okul yapacağız oğlum biz. Burayı genişletip şu çimenle. Burası okul. Aa bak şurada basketbol sahası. İki tane pota duruyor mu hala bizim mahallede şurada Erdem? Kardeşim bura İmam Hatip'in bahçesi değil mi? Burayı İmam Hatip'i yapacağız işte diğer bölüm.
Tamam.
Güzel olacak yani anlayacağınız hocam. Güzel şeyler olacak diyorum arkadaşlar. Şimdi hemen Erdem'le bir yan yana gelip bölümü bitirelim. Seni bir öpeceğim şimdi dur. Aa biz girişi niye böyle yapmadık lan Erdem? Görüyor musun benim ekranımı?
Evet.
Şöyle bir öp bakayım. Diğer taraf salak.
Yok.
<laughs>
<laughs>
Dur bekle. Erdem bana poz vermen lazım. Kapak fotoğrafına seni koymam için. <laughs> Dur öyle gay gibi poz verme. <laughs> Ha, dur. Oğlum 2,5 saattir kayıttayız. Öyle verme la poz. Harbiden artık kapatıyoruz yeter. Yani aslında bugün bir bölüm daha sığdıracağız. Erdem'in antrenmanı yokmuş. Ben bir gideyim geleyim diğer kanalın videosunu çekeyim de. Bak şu an 11 Haziran. Siz belki de bunu Temmuz'da izliyorsunuz yani. Haziran'ın sonu Temmuz değildir de. Öyle yani hocam. Erdem demek istediğin bir şey var mı kardeşim?
Yok hocam.
Hadi görüşürüz mü diyor.
Beğenip abone olmayanın
Hocam Erdem'in kanalında açıklamalarda linkler... Oğlum kameranı koy artık ha. Erdem'in kanalında açıklamalarda linklerde bulabilirsiniz. Kulaklığın mikrofonu o mikrofon mu lan bizim senin sesini duyduğumuz?
bilmiyorum.
O mikrofonu <laughs> sikeyim Erdem, kusura bakma da. <laughs> Bok gibi geliyor ses. Tamam hocam hadi vallahi siktirin gidin kapattık ya. 2,5 saat olmuş. <laughs>
<laughs>
Hadi Allah'a emanet dayılar, bay bay.
Of.
Görüşürüz.